Al Süleyman, bu da senin motorun bitmiş hali ve videonu da şimdi göndereceğim. Gaz koluna bak. Tamam. Dört dörtlük orijinal oldu Allah izin verirse. Bak buralar falan tertemiz oldu bak. Sen öyle diyorsun da. Buralar falan tertemiz oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi çalıştıralım bakalım. Çok az bir karbüratör ayarı daha var. Çok az bir daha karbüratör ayarı daha var. Bunu da yapayım inşallah. Bu da bitecek yarın.